Merhaba arkadaşlar. Bu videoda ben size P C Linux iki nokta ikini nasıl indireceğiz ve sanal makineye nasıl kuracağımı göstereceğim. Onun için Google tarayıcımıza P C Linux iki nokta iki yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Kendi sitesinden indireceğiz. Bu ilk gelen site onun kendi sitesidir. Basıyoruz. Burada indir var. Ona basıyoruz. İndirmeye başladı. iki gigabayt olduğu için biraz zaman alır. Bekliyoruz. Programımız indi. I S O dosyası. Şimdi sonra kapatıyoruz. Daha önce bende sanal makine kurulmuş olduğu için, yani Virtualbox uygulaması kurul-, kurulmuş olduğu için ben direkt açtım. Buraya Linux eklemek için yeni diyoruz. P C Linux yazıyoruz ve direkt otomatik olarak makine ayarlarını yapıyor burada. İleri diyoruz. Benim e, RAM'ım sekiz olduğu için ben yarı yarıya bölüyorum. dört RAM'ı seçiyorum. Yani dört bin doksan altı megabayt yapıyorum. İleri diyorum. İleri diyoruz. İleri. İleri. Burada sekiz gigabayt verilmiş. sekiz gigabayt az oldu, az olur diye düşünüyorum. O zaman, o yüzden de on altı gigabayt yazıyorum. Oluştur diyoruz. Şimdi P C Linux sanal makinede oluşturduk. Şimdi ayarlarına gidelim. Genel olarak ayarlarını değiştirmeye bir şey yok. Sistem ayarlarında. Bu da değiştirmeye hiçbir şey yok. İşlemci. İşlemcini iki yapıyoruz. Ekran. Ekranda yüz yirmi sekiz gigabayt, megabayt yapıyoruz. yirmi sekiz megabayt yapıyoruz. üç V hızlandırma etkinleştir diyebilirsiniz. Ben seçmek istedim. Depolama. Depolama burada da ekleyebilirsiniz. Linux I S O dosyasını. Ben buradan eklemeyeceğim. Bu ayarları da değiştirebilirsiniz kendinize göre. Ben bir şey değiştirmeyeceğim.
Tamam diyeceğim. Şimdi başlata basıyoruz. I S O dosyanın kurulumuna baş-, başlıyoruz. Biraz bekletiyor. Burada I S O dosyanı seçin diyor. Hangi işletim sistemi seçmek istiyorsanız. Ekleye basıyoruz. Zaten direkt P C Linux olduğu sayfa atıyor. Oradan aç diyoruz. Burayı ekledi. Seçin diyoruz ve başlata basıyoruz. Daha ayar yapmadığı için tam ekran yapamıyor. Tamam. Tam ekran yapıyoruz. Bekliyoruz. Yükleniyor. Hiçbir şeye basma gerek yok. Bekliyoruz. Burada Linux'a kurulum tamamlandı. P C Linux'a hoş geldiniz diyor. Bu ekranı şu an için kapatıyoruz. P C Linux ara masaüstü arayüzü böyle çıkıyor. Burada, burada Windows'ta olduğu gibi başlat menüsü, uygulama başlat diye geçiyor var. Sistem ayarları var. Masaüstü desktop diyor. Dosya yönetici, web tarayıcı Firefox kullanıyor. Burada ağlar, yani kablo, hangi ağ kullanıyoruz? Aygıt. Ses kapalı diyor. Sesi ayarlarını yükseltiyoruz sesi. Burada da durum ve bildirimler.
Bildirimler, e, renk ayarı, monitör ayarı, klavye, pil ve ekran parlaklığı, pano, Bluetooth ayarları yapabilirsiniz. Burada takvim. Bu da saat gösteriyor. Şimdi menüye girelim. Bakalım ne var ne yok. Tüm uygulamalar diyor. Bir sürü uygulama, daha fazla uygulama kurun diyor. Emoji var. Böyle bir ayarlar var. Office'te kullanabilirsiniz. LibreOffice'te kullanabilirsiniz. Ayrı ayrı bakalım. Ayarlar, sistem ayarları. Sistem ayarlarında kısa yol, pencere yönetim, çalışma alanı davranışı, başlatma, kapatma, arama, bildirimler, kullanıcılar, bölge ayarları, erişebilirlik, uygulamalar. Yani onlarla yönetebilirsiniz. Çok ayarlar çokmuş. Pencere kapatalım. Bakalım başka ne var? Grafik ayarları var. İnternet ayarları var. Oyunlar var. İndirmeniz lazım. Sistem diyor. Yardım araçlar. Burada kaptan var. Kaptan masaüstü diyor. Bakalım bu ne? Güvenilir ve güvenli, hızlı ve kullanıcı dostu bir işletim sistemidir diyor. İleriye basıyoruz. Burada fare tıklama davranışını belirleyiniz diyor. Yani çift tıklandığında mı istiyorsunuz ya tek tıkladığınızda dosya açmamızı istiyorsunuz. Sağ el mi, sol el mi? Ben böyle bırakıyorum ayarlarını. Burada parçacık biçimi diyor. Onları seçebilirsin. Pencere tarzı. Onlardan herhangi birini seçebilirsin. Renk şeması, masaüstü teması seçebilirsin. Birini seçelim mesela. Aa, simge seti. Hmm, bunu seçelim.
Masaüstü görünüm diyor. Masaüstü sayısı. Tek az masaüstü ekle. Tamam. Yok, eklemeyelim. İleri diyelim. Burada uygulama başlatıcı diyor. Yani menüyü nasıl başlatmak istersin? Böyle mi dursun? Burada da ön izlemesi var. Böyle mi çıksın menümüz? Uygulama paneli yani. Daha önce böyle duruyordu. Ben de bunu seçeyim. Böyle daha iyi gö- gözüküyor. İleri. Duvar kağıdını seçin diyor. Seçmeye çalışalım. Duvar kağıdını dosyadan seçin diyor. Bakalım dosyada nasıl seçeceğiz. Belgeler, indirenler. Ya buradan seçemiyoruz galiba. İptal edelim. Buradan seçmeye çalışalım. İleri diyelim. Burada da kullanıcının resmini, resmi kullanıcı resmimizi oluşturunuz diyor. Buradan resim seçebilirsin. Ben seçmeyeceğim. Aa, duvar kağıdını seçmişiz. Şimdi yaptığımız değişiklikleri burada hangi şeyde parçacık tarzında brace kullanmışız. Renk şeması belirtilememişim. Masa teması ogen diyor. Bu duvar kağıdına kullanmışım. Artık duvar kağıdım öyle olacak. Bakalım ne değişiklikler olacak. Sistem ayarlarını da yapabilirsiniz buradan. Ben yapmayacağım. Bakın şimdi masa sistemim değişti. Ama buradaki simge gitti. Güzel değil. Yani siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Dosya yöneticisine bakalım. Burada masaüstü diyor. İndirenler var, belgeler var, çöp kutusu, resimler var. İnternete bakalım. Ne çıkacak?
Şimdi YouTube'a bakalım. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Ses geliyor mu?
Dünyaca ünlü Amazon Prime Day başladı.
Ses de geliyor. Güzel çalışıyor. Hızı da güzel. Kapatalım. Yani e, Linux, P C Linux arayüzü kurulumu sanal makinede böyle. Buradan çıkmak istiyorsanız yani kapat tuşu var. Kapatıyorsunuz. Tamam basıyorsunuz. yirmi dokuz saniye sonra kapanıyor.